Babam zona oldu, bir türlü geçmiyor. Doktorların verdiği ilaçlar fayda etmiyor. Adam ağrıdan, sızıdan duramıyor. Ne yapılabilir? Melisa seti. Bunun için çok güzel bir e, tabii ki Ormus G M S Melisa kullanması lazım. Melisa, Melisa, nerede Melisa? Aa. Melisa. Melisa Pine Bark ne demiştim? Joker. Her türlü hastalıkta bakteri, virüs ve mantara, her türlü bakteri, virüs ve mantara Pine Bark etkili. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. T hücresi, B hücresi, makrofajı harekete geçiriyor. Düzenli kullanırsa Melisa seti, şimdi virüs sinir kökünde olduğu için merkezi odak noktası genital çil, genital herpes, zona virüsü, e, herpes zoster ve diğer bazı virüsler beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan omuriliğin içinde olduğu için omuriliğin içerisindeki virüsün dışarı atılması zor. O zaman ne de gerekir? Zencemay. Zencemay yıllar önce. Oğlum, benim küçük oğlum <laughs> çok yaramaz. Adam sonbahar, kış, ilkbahar, yaz durmadan dondurma yiyor. O zamanlar bir Almanya'da sulu dondurma modası başlamıştı. Meyve sularını donduruyorlar, öyle satıyorlar marketler. Üç kağıt dalavere dondurma değil de işte buz. Buzlu meyve suyu. Çocuğun çok hoşuna gidiyor. İkide bir gidiyor alıyor. Yapma etme dinlemiyor. Küçük çocuk. Bademci böyle ceviz kadar olmuş. Gel bakayım dedim. Doktora götürdüm. Doktor dedi ki ameliyat gerekir. Ama şimdi yer yok. Peki dedim. Dedim ki nasıl, ameliyat olmak istiyor musun? Yok, istemiyorum. Sarımsaklı diye içmek istemiyor zencemay. Dedim ki zencemay içeceksin. Eski ismi iksir. İçerim. Bir ay devam ettik. Her gün çağırır. Gel bakayım sabah öğle akşam. Zencemay içtin mi? İçmedim. İçeceksin, içeceksin. Çocuğun bu ağzının civarı, burnu, buralar hep böyle birdenbire uçuk oldu hep. Yepyeni oldu. Hanım dedi ki sen ne yaptın çocuğu? Oo, dünyanın en büyük buluşunu yaptık. Neymiş o? Sinir kökündeki virüsü dışarı attı.
Ben bilmiyorum dedi. Doktora götürük mü? Yok. Bu birkaç günde bu normal virüs gibi aktif değil. Yarı ölü. Bunlar temizliyor. Devam edeceğiz. Bir iki haftada zencemaya hiçbir şey kalmayacak. Sinir kökündekini dışarı bitti. İyi sen bilin de. Devam ettik. Kurudu, yok oldu, virüs falan kalmadı. Çok şükür elhamdülillah. Çocuk maşallah bugün kaç yaşında? Üniversiteye gidiyor Almanya'da. Hastalandım dediğini duymadım maşallah maşallah elhamdülillah.